Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Cuma tahminleriyle karşınızdayım arkadaşlar. dört tane karşılaşma yorumlayacağım sizler için. Ee, bugünün Cuma bahisleri bu şekilde dört tane karşılaşma. Büyük ihtimalle bizim açımızdan e, güzel geçti. UEFA Avrupa Ligi e, maçları arkadaşlar. Tek maç olarak Monaco Leverkusen maçını söylemiştik. iki buçuk var üst şeklinde alanları tebrik ediyorum. üç iki bitti maç. Ve e, Rennes bir ve dört buçuk altı söylemiştik. Yani Rennes'in burada kazanacağını söylemiştik. Korner geldi. Roma bir şeklinde söylemiştik. Roma iki gol atar. Kazanır Roma şeklinde söylemiştik. Kazandı. Basel kazanır söylemiştik. Yani Trabzon açısından ben iki bir bekliyordum. Trabzon gollerini saymadı. Penaltısını saymadı. Yani pislik döndü. Normalde bu maçın skoru iki bir netti. iki üç gol bandında biteceğini söylemiştik. Fiorentina bir olur söylemiştik. Bir Gent Karabağ farklı bitti. Gent kazandı. Bu da şeye gitti. Bunun e, şeyini e, bu şekilde arkadaşlar oldu. Yani altı korner olmuş. Burada çok güzel. Yani kornerden alanları tebrik ediyorum. Burada korner uçtu arkadaşlar. Korner şeklinde söylemiştik. dokuz buçuk on kornerden yedik ama gol şeyinden alamadık. E, onun haricinde Barcelona maçını korner ve e, varını söylemiştik. Varı geldi, üstü geldi. Üsttekini söylemiştik. O da kazandı. Yani bu şekilde kazançlı çıktık arkadaşlar. Alanları tebrik ediyorum. Bugün de dört tane karşılaşma var. Bunları yorumlayacağım. Bir tane tek almak isteyenler dediğim üzere tek maç yorumlayacağım. O da güzel bir maç. Gollü geçeceğine inandığım bir karşılaşma. O maçı değerlendirebilirsiniz. Şimdi e, lütfen emeği saygısından videomuzu durdurup beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her gün paylaşımdan yararlanabilirsiniz. Yani bildirimleri açarsanız her gün bildirim gelir arkadaşlar. Onun haricinde lütfen videolarımıza e, destek çıkalım. Fazla bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Para bol istemiyoruz. Zaten ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Sizler de bu emeğin karşılığını vermenizi rica ediyoruz. Beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani zaten bir getirisi bir şey yok zaten. Ben e, paylaşmasam da olur. Ama e, nacizane güzel kardeşlerime paylaşmak istiyorum. Yoksa benim bir şeyim yok arkadaşlar. Ben zaten iddiadan kazanıyorum bu maçları. Onu söyleyeyim. Bu maçı arkadaşlar dokuz buçuk üst alıyorsunuz. Maç boyunca korner arkadaşlar. E, maç boyunca korner bahisi alabilirsiniz. En son maçları gollü geçmiş. Ama ben iki buçuk gol altında sanki seziyorum maçı diye düşünüyorum. Ama üste taşınabilir. Ee, bir buçuk gol istiyorum. Maç boyunca bir buçuk gol istiyor arkadaşlar. Ve dokuz buçuk üst korner. Bu şekilde.
Mainz Mönchengladbach karşılaşması. Bu maçı da ilk başta e, sekiz buçuk üst alalım. E, sistem komosunda da dokuz buçuk üst değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Mainz e, Mönchengladbach bu maçta aslında gollü bir maç, beklediğim bir maç ama iki üç gol bandında biteceğini düşünüyorum. Sanki o şekilde seziyorum maçı. iki üç gol bandında bitebilir. iki buçuk gol üstü riskli buluyorum arkadaşlar. Ee, değerlendirilebilir ama iki buçuk gol üstü alın. Maç boyunca e, iki buçuk e, ilk yarı bir gol. Bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. E, deplasman e, Mainz'ın en az iki gol bu, bulabilir. Kendi evinde genelde bulmuş ama e, bir bir sonuçtan bitmiş. Yani iki üç gol bandında biter arkadaşlar. Bu maç iki üç gol, e, iki buçuk gol üstü, sekiz buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. Fulham Wolverhampton arkadaşlar. Direkt iki buçuk üst düşünüyorum. Pardon arkadaşlar, e, iki buçuk alt düşünüyorum. bir nokta kırk üç maç boyunca iki üç gol bandında biter. E, sekiz buçuk üst korner arkadaşlar. Direkt bu maça da sekiz buçuk üst korner değerlendirebilirsiniz. Lille Brest karşılaşması. Eee Bu maç hakkında yani aslında diğer maçta karıştırdım. Neyse bu maça sekiz buçuk üst korner ee, arkadaşlar. Maç boyunca e, sekiz buçuk üst korner arkadaşlar. E, iki üç gol bandında biter arkadaşlar. iki üç gol, iki üç gol değerlendirebilirsiniz. iki buçuk gol üstü oynanabilir. Şu tek maçımız Mainz Mönchengladbach arkadaşlar. Bu maçı iki buçuk varını bir nokta otuz beşten değerlendirebilirsiniz. Maç boyunca da sekiz buçuğunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde maçlar. E, dört tane karşılaşma tek maç olarak Mainz Mönchengladbach maçını alabilirsiniz. iki buçuk gol üstü var. Değerlendirebilirsiniz. Lille maçı da aynı şekilde ama Lille iki üç gol bandında çıkabilir, bitebilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bu şekilde maçlar. E, herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.